Everything changes.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşımla oyun oynayacağız, yani kuzenimle. Merhaba Yiğit'ciğim.
Merhaba.
Biraz bağır.
Merhaba.
Biraz daha bağır.
Merhaba.
Evet.
Arkadaşlar bu köyü ikimiz yaptık.
Tamamen biz yaptık.
Hatta biz yaptık.
Bimi ben yokken biraz kardeşim genişletmiş.
Değirmenler yaptık.
Bir de gökdelen yapmış. Biz yaptık daha doğrusu.
Abin Şehzade Mahmud'un canına kıydıktan sonra
Arkadaşlar böyle bir nedir yaptım. Özür dilerim ama biraz yani şey Buğra kadar kopya çektim.
sıranın sana geleceğini biliyorum.
İçimden geldi, yapayım dedim.
Benim de içimden geliyor.
Efe şu şeyi göstersene savaş yerini.
Neresi o? Ha, kale.
Kale var ya.
Kale ama saçma sapan olmuş. Herkes yazar.
Evet ya saçma oldu. Ama arkadaşlar 3-5 kere şey yaptı. Şey ateşli yer yaptı arkadaşlar.
Kanka vallahi yorumları saçma yazarsalar vallahi kaleni benim değil yani o yorumlar.
Evet tamam. Olsun.
Derviş,
Arkadaşlar bir yaptık. Ama var ya zaten ama bir çok güzel oldu. Bibi de göster. Bir güzel oldu değil mi?
Bimi gösterdim kanka, vallahi öyle yapmışsın, çok güzel duruyor.
seni 5 yaşından beri kollayan,
Evet arkadaşlar,
seni evlat şefkatiyle seven
Arkadaşlar şey yaptım. Bir ev daha yaptım. Onu da göster gel. Kaç tane.
buraya benim adım yazmış ama tamamını yazamamış.
Çünkü sığmadı.
senin hayatını korumak için
Sen buraya küçük bile yazamazsın.
Hadi gel. Bak buraya da mezarımızı gösterelim.
büyük bir günah işledi.
Cabbar abinin mezarı.
Cabbar abi.
Cabbar abi. Cabbar abi. Cabbar abi. Özür dilerim Cabbar abi. Cabbar abi.
Çekil misin oğlum? Doğuş tarihini göstereyim.
Cabbar abi. Öleceğim Cabbar abi.
Sultan Mehmet Han
Al ismini de göster.
Doğuş tarihi ve içme. Kankam gel mezarını sikeyim. Beni öldüren adam.
Ben sikeceğim.
Beni öldüren adam. Kanka bu ne?
Ne?
Şuradaki ben hiç görmedim.
kaldığı için yapmış.
O ne la? Hangisi oğlum?
Vallahi kanka bunu yaptım. Vallahi Kur'an çarpsın dedi. <gasps> Hem de tuzak var hem de harita var. Aman aman.
Abin gibi seni de öldürmeye çalışacaktı.
Tuzak mı?
Aha.
Senin canına da kıyacaktı.
Ana.
Hızlı geçmek lazım.
Hakikaten la. Bakalım.
Mecbur kaldığı için yapmış aslında.
Ah bu arada şey örneği. İşte, hadi kanka gidelim. Fakir zombiyiz burada.
Ne fakir lan. Aa arkadaşlara şey de göstersene içini. Neydi ne ben? Ha, kasap.
Kasap mı?
Arkadaşlar kasap da yaptı.
Kanka kasap yazısı ama gitmiş ya.
Ama küçük ya. Kadar chest.
Torç koymayı unutmuş oğlum.
Aa.
Ben koyarım. Ben koydum. Ben koydum.
İkimiz birden ben koydum.
Ben koydum.
Olsun olsun.
Ben koydum ha. <laughs> Kanka burayı kim 3 tane koydu ki amına koyayım.
Neredesin abi?
Ben hemen neredeyim abi? Uzaydayım abi.
Abi ben uzaya çıkacağım bakalım.
Arkadaşlar hatırlarsınız önceki bölümde ben size bir TNT bombası yaptım. Nasıl biliyor musun? O TNT bombası havaya uçuyor arkadaşlar. İçine giriyordunuz. Böyle bom diye atıyordu. Bam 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 diye.
Oley çok.
Ama arkadaşlar onu kreatifde deneyiniz. Sakınlıkla sakınlıkla.
Ya arkadaşlar herkes diyor ki like'lar para kazandırıyor ya amına koyayım ya.
<laughs> Biz sadece eğlenmek için abicim.
Efe bak burası büyücü. Bak büyücü yaptım ben.
Ben burayı görmedim.
Görmedin mi? Ben yaptım buraya.
Görmedim abicim.
Büyücü bu.
Oy daha yeri mi lan?
Safiye Sultan'ın kazandıklarına sayarsın.
İksirler var. Büyücü işte.
Malum.
Büyücü yaptım.
Sabahtan beri üstteki şeye çıkamıyorum. Kanka suya toprak koyuyorsun ya. Şunları düzeltir misin valla şu bir ev yaptıklarında? Oradaki herkes rahatsızlanıyor abicim. Görmezden gelmeyelim, onları düzeltelim.
Sultan.
Bu arada arkadaşlar rahat oynuyorum, merak etmeyiniz yani.
Buraya kadarmış.
Yok rahat oynamıyorsun abicim, git sen bunu yükle. Ama benim tabletim roadsuz.
Handan Sultan'ım. Cezasını çekmeyecek.
Efe bak şuradaki tabelayı da göstersene.
Arkadaşlar sakın buraya bir redstone koymayın ve redstone devresi yapmayınız.
Derviş Paşa'nın padişah katili olduğunu söylemek ona kaldı. Bu kadar mı sultanım?
Burada bir TNT patlaması olacak.
Derviş Paşa ile aralarındaki münasebetten
Sakın ve sakınlıkla
Çünkü onu kim
hünkârımız
koy demeyin.
yaptı?
haberdar olmayacak.
Kardeşim iş. Sen.
Arkadaşlar yaptım ama bulamıyorum TNT tuzağını.
Böylesine münasip.
Yani stop bloğu koyarsak yani çok dikkatli koyuyoruz.
Hünkârımızın kalbi zaten yeterince kırılacak.
Ya uzak koyuyoruz. Uzaktan koyuyoruz.
Uzağına yani yapacağız kanka. Yanlışlıkla bir o sürüş yapalım diye son bir bakıyoruz bom.
Öyle.
Avradını sikeyim Ha?
Unutuyoruz bir de. Unutuyoruz.
Kanka hadi ev yapalım. Kanka ne yapalım biliyor musun? Bugün cam yapalım.
Abi önce ben uyuyacağım. Cami mi?
Aynen. Cam yaparız.
Tamam yapacağım.
Hangi ev?
Evime girdim.
Sen başka eve, ben de bu başka eve.
Ne oğlum o eve?
Ne?
Neden o eve gidiyorsun?
Başka ev diyorum biraz. Ben yapmıştım değil mi bu evi?
Abi dur ben kapşan iksiri içeceğim.
Ben söylemedim.
Canım çekti.
Lan benim yaptığım evin bile bloklarını değiştirmişsin ya.
Hop evet. Hoppa hoppa. Hop hop.
Kanka nereye gidiyorsun? Allah buyur Allah dünyana. Allah cezasını versin. Burayı inek yapmış beyinsiz.
İnek gönderdi. Hoppala. Hoppala. Hoppala.
Kanka sakın Nether'a gelme.
Neden?
Yanlışlıkla gittim yani. Yanlışlıkla geldim.
Oğlum neden böyle gidiyorsun? Hızlıca girsene.
Ya ne oluyor oğlum oyuna? 2 saatten beri. Allah belanızı versin.
Hızlı girsene oğlum.
Geldim.
Geldim. Sonra TK benziyormuş yine de sanki. Aa kanka bu evi yeni görüyorum. Ha sen yaptın. Yoksa böyle TNT atar olur mu? Bunu görmezden gelmeyiz. İşte bu gerçekten TNT atıyor ama denemeyeceğim. Z.
Burak'a ben yapmaya çalıştım ya. Münecirat evi.
Minecraft gibi.
Lan münecirat evi.
Hadi kanka şey yapacağız oğlum.
Uydurma götünden.
Cam yapmıyor muyduk?
Ha.
Ben camı yavaştan yapayım kanka. Hangi blokla yapacağım sonra herkes aklında. Burada.
Efe bu blokla bu.
Kum taşı kum.
He sen o camiyi yapacağım, ben başka bir cami yapacağım.
Tamam yap abicim. Ama da seninkini göstermem.
Neden?
Senin mimarlık yeteneklerin. Sen bence normal ev yap kardeşim.
Hayır.
Şimdi mimarlık yeteneklerin bok gibi çıkarsa benden değil. Göstereceğim tamam. Vallahi bok gibi çıkarsa yok onu kaldır yok onu sil. Diyenler çıkarsa ama yapamayız. Oha ben dislike yapma ne? Yok amına koyayım dersin. 5 dakika dislike yani yarraklık yapıyorsun arkadaşlar. Ben yani buna emek harcıyoruz yani. Önceki butonu bile çıkartmaya emek harcıyoruz. Yani bekliyoruz yani kaç saattir amına koyayım. Lütfen tableti kapatmayın diyor yani. Onun için bayağı bekliyoruz. 1-2 saat falan bekletiyor.
Şehzadem,
Arkadaşlar bu arada kuzenim bugün benimle geldi. İşte kalacak. Bugün okul var ama.
Ama okula gitmeyeceğiz.
Heh gitmeyeceğiz müzik.
Kuzenim gitmezse ben de gitmem.
Validemiz Handan Sultanım sizi merak edecek.
An sonra öğretmen yine geliyormuş böyle kulağına bim çekiyormuş. Bim bim.
Benim öğretmenim çekmiyor abi.
Ne?
Benim öğretmenim beni seviyor. Benimki çekmiyor.
Ne çekmiyor ya çekmiyor.
Vallahi.
Az önce demedim mi lan?
Ne? Tövbe.
Şimdi öğretmen de izliyormuş bunu.
Ana.
Kanka bir de diyormuş. Sene kanka.
<laughs>
Ne komedi film olur.
Macera. Öğretmen beni sikerdi.
Öğretmenden kaçıyormuş.
Merak etmeyin şehzadem.
YouTube işlerinden hapishaneye geldin lan.
Kimse anlamadan yerine koyarım.
Böyle çok küfür YouTube işleri. Ya
Sen şey camisini yapacaksın değil mi?
neyin?
Hani izlemiştin ya, izlemişsin sen.
Onun camisi Legends o neydi o?
Oyun konsolunun camisini yap.
Aynen onu yapmaya çalışıyorum kanka.
İzledim onu.
Onları izliyorum oğlum, ben onları takipteyim.
Aa ben de abone oldum ben onlara.
Ben bayağı abone oldum.
Ne biçim laf o Efe? Ben bayağı abone oldum.
Kanka bora videomuz 14 dakika olacak. Uyarımız olsun. Bu videoda çok küfür içeriğiyle yani orospu gibi yani orospu itimizin bok gibi yani.
Eve gidiyoruz.
Ne bok gibi diyorum lan. Şimdi sana gösteririm bok gibi.
Hadi
<laughs> Video başlatını öldürüyormuş. Lan videoyu kapatın amına koyayım. Bir de canlı yayınmış. Nasıl şu?
Ya benim evim oldu.
Ya şu kapıyı bir kapatamadınız be.
Ben tatlımı aldım.
Ya şu kapıyı bir kapatın be.
Nerede gitti? O zaman battaniye al o zaman. İşte. Ceketini al o zaman.
Evet ya kusura bakmayın, ev muhabbetleri herkes de bu yaşanıyordur.
Ne yapayım? Hadi eve gel.
Kanka var caminin minaresi çok güzel oldu. Şimdiye kadar 10 dakika oldu kanka. Böyle çok konuşmayalım. <coughs> Çok konuşsam daha doğrusu.
Sonra.
<coughs> Kanka. Oyun kafası dislike aman oyun dislike atıyorlar. Ben kimin dislike attıklarını kimin nereden biliyorum? Biliyorum Meli birincisi. YGG YouTuber. O bir ise üçüncü de oyun kafası. Bu kadar. Bunlardan şüpheliyim arkadaşlar. Daha doğrusu onlara arkadaş demeyeceğim, dost diyeceğim. Dost. Onlarla video çekebilmek için yani onlar benim foruma girecek yani onlar ben yazacağım yani ben yazdım aslında. Yani ona niye girmiyorsunuz arkadaşlar? Benimle oynayayım mesela isteyeyim. Ben de istiyorum yani sizin yazdığınızı görmezden gelmem. Tüm sorularınızı yazarsınız. Videoya da gelebilirsiniz bu arada her videoda. Her gün bir geliş yapın. Her gün belki Minecraft oynuyor olabilirim veya her gün video çekmiş olabilirim arkadaşlar. Kanka bu ara videomuz 11 dakika oldu. Herkes görüyor. Keşke abi. Son vallahi Mobizen'de şöyle bir yetenek gelse şunları kaldırabilse. Mesela film izleyenler şunu göremese. Ha öyle bir vallahi Mobizen'e 5 yıldız veririm. Vallahi öyle bir şey yapsalar. Değil mi Yiğit'ciğim?
Evet.
Yani o zaman Mobizen'i tavsiye ederim.
Sen nereye yapıyorsun camini? Oraya mı?
Mesela Gökdelen'in yanı.
Abi benim şeyime baksana la.
Ben caminin kapısı vallahi çok güzel oldu. Değil mi Yiğit'ciğim?
Evet.
Bir şey demedim değil mi Yiğit'ciğim diyor. Sen nasıl? Ben bir minare yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yani bir formu dolduramadım yani. İnanamayacaksınız ama bir formu dolduramadım anasını satayım.
Arkadaşlar yani bir formu dolduramadık değil mi Yiğit'ciğim?
Hı hı, evet. Arkadaşlar neden terlediğimi yani çok garip terliyorum değil mi? Neden terliyorum? Çünkü içimden geliyor.
He diyor bir de. He. Yiğit bir tane kız görse şimdi onu yapsayacak. Değil mi Yiğit'ciğim?
Ay kız olsa la.
Hala yapışıyor amına koyayım.
Arkadaşlar ben Efe iki tane kız ayarladım okulda.
Allah belanı versin.
Ama başka bir okulda okuyor yani. Benim okuluma gelse hemen onun peşinden koşacak.
Allah belanı versin. Allah senin vallahi bunu YouTube'a koymam.
Yani bunu kızlar izliyorsa yani Efe direkt yani bir mesaj gönderin.
Allah senin.
Efe çünkü kızlara çok bağlı.
Ha ha
Ama benim kadar bağlı olamaz.
buna. Ben ne zaman bağlıyım oğlum?
Arkadaşlar benim bir sürü sevgilim var yani.
Toplam 5 tane.
Siz Efe'nin şeyini yazın ya yorumuna. Siz benden manifestleyin, ben size hemen 2 dakikada yani bulurum.
Adınızı soyadınızı yazın.
Evet.
Bu işler kadarlar.
Çünkü adınızı soyadınız da lazım yani. Kızlar hemen öyle yapmıyor.
Hemen yapsam aç. Adınızı önce öğreneceğiz. Böyle harika, güçlü.
Arkadaşlar ben üçünden yok.
Kandıracağız onları.
Arkadaşlar ben dördünden dayak yedim. Bir tane sevgilim kaldı.
De birisinden oğlum 6 tane var toplam sen.
Evet.
Unuttum mu oğlum yine? Kanka valla benim cami minaresine baksana. Kanka var 14 saniye olmuş.
Siz
Arkadaşlar hoşça kalın, like'ları unutmayınız. Hoşça kalın.
Allah'ın yeryüzündeki gölgesi.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye.